Hoşgeldiniz efendim. Hoşgeldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoşgeldiniz.
Bugün ne deniyoruz?
Dubai.
Dubai değil, evet bir çikolata ama nar, yoğurt ve çikolata mixiyle elde edilen değişik bir lezzet gördük. Şimdi bir deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Evet. Çikolatalarımız da benmari usulü yavaş yavaş eriyorlar. Şimdi bu narları aslında süzme yoğurtla buluşturulması gerekiyor.
Dokun.
Fakat bende süzme yoğurt yok şu an ve merak da eden bir tarafım ben.
Dokun. Dokun.
Bir an önce tadına bakabilirsin bir tane. Normal yoğurtla çiğne. <laughs> Oh, donuk donuk. Ama bir tane dedim. Ay çikolata nereye kaldı? Ya yiyeceğim. Teşekkür ederim. Bir tane daha al. Ova. Dişlerim dondu. Tamam. Şimdi yoğurt alıyoruz. Nerede benim canım yoğurdum? Hı, burada.
Yiyeceğim anne bir yerde.
Ama yiyeyim. Aa, gitti ama bütün narlarımız gitti.
Burada. Burada, burada, burada.
Gitti, gitti. Tamam bekle moment. Neyse al tamam ye ya. Bitti, çikolata yapmıyorum.
Yap. Güzel anne.
Hı, afiyet olsun. Meyve güzeldir. Nara yoğurt karıştırıyoruz.
Ne?
Şey hazırlamadım bu arada ya. Yağlı kağıt hazırlanması gerekiyordu. Şöyle. Ya bu aslında fit bir tatlı ve %100 bitter çikolatayla yapılıyor. Fakat ben Azra da keyifli yiyebilsin diye 4 kare bitter, 3 kare de sütlü çikolatayla mixledim. Yani şu şekilde işte iyice karıştırıyoruz. Çok mu sevdin narı sen? Tamam. Şimdi yağlı kağıt alacağım.
Çok beğendim.
Afiyet olsun aşkım sevgilim. Şöyle bir pişirme kağıdına. Teşekkür ederim. Nar verenlerin çok olsun. Azra'nın da şöyle kullanarak. Azra acayip soğuk. Ya da benim dişlerim çok hassas. Şimdi böyle ponçik ponçik koyacağız.
Soğuk. Bu şekilde difrize yolluyoruz. Çikolatalarım da çok düşük derecede eriyor. Evet. Şunu çektiğimiz safhada evde akşam yemeği olmaması ironisi. <laughs> Bizim tek derdimiz ama çikolata. Öyle değil mi?
Öyle.
Küçük hanım. Bir şeyler söylemek ister misin?
Tamam. Bir yere bunu yiyelim.
Birazcık bunu yiyoruz yani. Tabii ki. Seni çok seviyorum.
Bir daha ve bir daha.
Bitti ki ama.
Ben.
Yoğurt mu vereyim?
Hay. Come on. Medemedin. Medeyi.
Çikolata eridi. Şimdi hazırladığımız harcı çıkarıyoruz.
Takında. Takında. Takında.
Sıcak anneciğim o. Aslında komple o harcı çikolataya bandırıyorlar. Fakat ben biraz daha yüzeysel yapacağım. Çünkü çok ağır bir tatlı olacak gibime geliyor. Hani o freshliği en azından yakalayalım. Bitteri biraz fazla kaçtı galiba. Benim için biraz yoğun. Ki bitter çikolatayı çok sevmeme rağmen.
Limon.
Bu arada çikolatam daha akışkan idi. Ben içine karıştırırken su kaçırdım. <laughs> Arkada da bir limonla mücadele. Dolaba.
Bir daha.
Kokla. <laughs> Yaptık. Bir sürü çikolata kaldı Azra'cığım.
Ne ben?
Evet. Şimdi çikolatamızı da yaptığımıza göre
Teşekkür.
artık serbest zaman geçirebiliriz arkadaşım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bye bye.
Bye bye.
Yani ben bir daha yapar mıyım? Yapmam. <laughs> Çok sanırım narı sevmediğim için pek tercih edeceğim bir lezzet olmayacaktır benim için.
<clears throat> Ama bitter çikolatayla uyumu çok güzel. Yoğurtun o onu hafifletici lezzeti, aroması çok güzel. Tek sıkıntı benim narımdan mıdır nedir bilmiyorum ama aşırı ekşi. Yani o narenciye hissiyatı hani çikolata yiyormuşum gibi gelmedi. Ama diyet zamanım kurtarır mı? Kurtarır. Çok ekşi. Bence benim narımda bir problem var. Afiyet olsun.